İkinci Dünya Savaşı'nın ardından, Sovyetler Birliği'nin o dönemdeki tutumu nedeniyle, Belçika, Fransa, Lüksemburg, Hollanda ve İngiltere gibi Batı Avrupa ülkeleri, güvenliklerine yönelik siyasi ve askeri tehditlere karşı ortak bir savunma sistemi kurmak için bir araya geldi. 1948'de imzalanan Brüksel Antlaşması ile birlikte, Batı Avrupa Savunma Örgütü kurulmuş oldu. Bu antlaşma aynı zamanda, 1949'da kurulacak olan NATO'nun da temellerini oluşturdu. Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü, yani NATO, 4 Nisan 1949'da, Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'nın yanı sıra 10 Batı Avrupa ülkesinin de imzasının bulunduğu, Kuzey Atlantik yani Washington Antlaşması esas alınarak kuruldu. NATO'nun kuruluş amacı, dönemin siyasi atmosferine de uygun düşecek şekilde, üye devletlerin özgürlüklerinin ve güvenliklerinin sağlanması olarak belirlendi. Aynı zamanda NATO, yalnızca siyasi değil, askeri bir birlikteliği de ifade etmektedir. İsveç, 2024'te NATO'ya katılan son ülke oldu. Böylece ittifakın üye sayısı 32'ye yükseldi. Türkiye'nin NATO'ya girme süreci. NATO üyeliğine resmen ilk başvuru, 1950 genel seçimlerinden 3 gün önce, 11 Mayıs 1950'de Cumhuriyet Halk Partisi tarafından yapıldı. Bu başvurudan herhangi bir sonuç alınamadı. NATO'ya girme çabaları, daha sonra iktidarı kazanan Demokrat Parti tarafından yürütüldü. Bu doğrultuda 1950 yılında Kore Savaşı'na asker gönderen Türkiye, 1952'de Yunanistan ile birlikte NATO üyeliğine resmen kabul edildi. NATO'nun yürüttüğü geçmiş ve güncel operasyonlar. NATO, 90'lı yılların başında bazı askeri operasyonlar gerçekleştirdi. Bu operasyonların ilki, Irak'ın Kuveyt'i işgali sonrasında yürütülen Operasyon Anchor Guard operasyonudur. NATO'nun yürüttüğü önemli operasyonlardan bir diğeri, 11 Eylül saldırısı sonrasında, Ekim 2001'de başlatılan Etkin Çaba Harekatı oldu. Söz konusu harekat, terörizme karşı düzenlenen ve antlaşmanın 5. maddesinin öngördüğü, kolektif savunma prensibine dayanan ilk operasyon olarak biliniyor. Resmi web sitesinde yer aldığı üzere NATO, Akdeniz ve Kosova'da halen aktif olarak bulunmaktadır. Irak'ta sürdürülen savaş dışı eğitim ve kapasite geliştirme faaliyetleri de, güncel olarak devam eden görevler ve operasyonlar arasında yer alıyor. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olabilirsiniz.